Geçtiğimiz hafta dalgalı bir seyir izleyen Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi Merkez Bankası toplantısının ardından haftayı yükselişle tamamladı. Merkez Bankası piyasa beklentileri doğrultusunda e, politika faizini beş yüz baz puan arttırarak e, yirmi beşten otuz seviyesine yükseltti. E, diğer taraftan e, geçtiğimiz hafta e, Hazine ve Maliye Bakanı e, Sayın Mehmet Şimşek ile Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın yurt dışı temaslarını takip ettik. Buradan gelen mesajların piyasalar tarafından olumlu algılandığını düşünüyoruz. Borsa İstanbul'la ilgili ana beklentimiz geri çekilmelerin yedi bin beş yüz üzerinde karşılanarak yeni bir yükselişin başlayacağı ve bu yükselişin ise sekiz bin dört yüz üçte bulunan T L bazındaki tarihi zirveyi aşacağı yönünde. E, bu hafta için en önemli beklenti S and P'de, e, yapması beklenen Türkiye değerlendirmesi olacaktır. Hepinize güzel bir hafta dilerim.